Hadi Hicabi, hadi. Çok az vaktimiz kaldı. Bak bir saatim kaldı. Gidelim artık lütfen.
Dur. Belki bunu da defterimi bulup oradan öğrenmişsindir. Hem ne zamandır eski defterimi bulamıyorum. Onu da sen mi aldın yoksa?
Allah'ım neydi benim günahım ya?
Murat sana hiç yakıştıramadım. Çabuk defterimi ver. Çabuk. Ver.
Hicabi, Allah'ını seversen bırak şu inadı artık ya. Bak vaktimiz çok azaldı diyorum. Eğer bana yardım etmezsen Zehra'nın kim olduğunu asla öğrenemeyeceğim.
Murat sen neyin kafasındasın bilmiyorum ama benim hemen Gizem'in yanına gitmem lazım. Görüşürüz.
Nereye gidiyorsun? Hiçbir yere gidemezsin Hicabi.
Kolumu bırak Murat.
Benimle geleceksin. Teşkilatın adına çalışacaksın. Ben de Zehra'ma kavuşacağım, tamam mı?
Akıncı hiç kimsenin hesabına çalışmaz.
Bunu bana nasıl yaparsın Hicabi? Ben senin hocanım oğlum.
Değilsin.
Bak, öğrencimsin diye yüklenmiyorum sana.
Bak Murat, komisersin diye sana vurmuyorum.
Ya sen hocana nasıl el kaldırırsın? Ben sana böyle mi öğrettim Hicabi?
Sen benim hocam falan değilsin.
Ziya hocan olduğuma inanman için ne yapmam lazım Hicabi?
Ziya hocamsın öyle mi? Sen benim Ziya hocamsın. Bir gün Ziya hocama soru sormak istemiştim. O da beni terslemişti.
Olur mu Hicabi? Ben sana hiç kızar mıyım?
Hocam bir sorun vardı.
Hicabi başlatma soruna. Zaten asabım bozuk, sinirimi senden çıkarırım şimdi. Allah'ım ya Rabbim ya.
Özür dilerim hocam. Ah Hicabi ah. Dayanamadım. Belki hocamın bir derdi var. Soru sorup duruyorsun olur olmadık yerde.
Evet ya. Kusura bakma Hicabi. O gün biraz kafam bozuktu.
Ziya hocam gönlümü almak için camiye gelmişti. Ben o sırada bir ilahi okuyordum. Şimdi sana soruyorum Murat. Ben orada hangi ilahi okuyordum? Hı? Madem Ziya hocamsın, hadi cevap ver.
Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir demdir gelir geçer, duyamazsın demedim mi?
Vay be. Hicabi, sende ne cevherler varmış bu oğlum. Ne güzel okudun ilahi öyle.
Hocam geldiğinizi duymadım. Kusura bakmayın.
Estağfurullah, sen kusura bakma ya. Rahatsız ettik.
Hocam, bugün zamansız soru sorup canınızı sıktım.
Hı.
Hakkınızı helal edin hocam.
Ya yok be Hicabicim. Ne canım sıkılacak. Senin görevin soru sormak, benim işim de soruları cevaplamak. Ha? Hepimizin bir görevi var işte. E sor bakalım, ne soracaktın sen?
Yok hocam, ben çok yordum sizi. Sormayacağım.
Hicabi, hadi sor sorunu sor.
Yok yok hocam, yok.
Hadi sor oğlum, sor.
Vallahi yok hocam, sormayacağım.
İyi tamam, sormayacağım. Hadi.
Şimdi hocam, şimdi sizin de kalbiniz kırılmasın.
Hı.
Çok da ısrar ettiniz. O yüzden hani bir tane soru sorayım.
Sor hadi sor.
Hangi ilahi okumuştum?
Demedim mi, demedim mi? Hicabi sana demedim mi? Ben senin Ziya Hocan demedim mi, demedim mi?
Hocam.
Kardeş, canım kardeşim.